Biz e, konservatuvarlı da değiliz. Radyo kökenliyiz. Radyo o zaman çok büyük bir eğitim alanıydı. Ve bin, yüz binlerce talebe içinden e, eleman seçiyordu. Ve sabah dokuz, akşam beş müzik dersleri vardı. Çok güzel bir eğitim e, ocağıydı. E, T R T öyle. Biraz katıydı e, kurallar ama e, çok iyiydi. O zaman profesyonel sanatçı olmak da çok değişikti. Çünkü az solist oluyordunuz. Şimdi herkes az solist ama az solist olmanın kuralı vardı. Gazino. Gazino bir sektördü, bir yaşam biçimiydi, bir ticari sektördü. Gazino çok önemliydi insanların e, eğlence yaşamında. Nasıl ki şimdi diskolar, gece, undergroundlar çok önem kazandı. O zaman gazino e, felsefesi vardı. Asolist nasıl olunurdu? Asolist mutlak surette radyodan seçilirdi. Yani dışarıdan bir asolist, dünya güzeli bir kadın da olsa, dünya güzeli bir sesi de olsa dışarıdan asolist olunmuyordu. Radyo kökenli olacak. E, radyonun iyi görsel olarak, ses olarak e, pırıltısı olan sanatçıları asolist oluyordu. Dolayısıyla o tabii belli bir süre sonra o radyodan e, asolistlik kavramı bin dokuz yüz seksenlere doğru e, azalmaya başladı. Radyodan elemanlar ya asolistliğe layık görülmedi. Çok güzel okudukları halde e, bir star ışığı yoktu ya da görsellikleri azdı. E, veyahut da e, görsellik daha ağır bastı. Derken seksende e, böyle bir değişim oldu. Ve seksenden sonra doksana doğru da zaten Türkiye'de e, eskiden biz para el değiştirdi derdik. Şimdi sade para değil, kafalar, beyinler, yaşam tarzları, duygular, düşünceler, her şey el değiştirdi. Şimdi radyoda ben e, stajyer sanatçıyken bana gazino teklifleri gelmeye başladı.
Nasıl kaydettiniz?
Ben o zaman bin dört yüz elli üç lira aylık maaş alıyordum. Ama bana gecede bin lira veriyordu Fahrettin Aslan.
Ben yok, ben radyoda kalacağım, bütün külliyatı öğreneceğim. Ondan sonra emisyonlarımı alacağım, derslerimi çalışacağım. Öyle hemen radyonun bir kapısından girip bir kapısından çıkmayacağım. Beş yıl radyoda eğitimimi tamamlayacağım diye düşündüm. Çok az bir paraya ve zor şartlarda yaşamımı sürdürerek e, devam ettim. Beşinci yıl sonunda e, gazinolara geçtim. O zaman e, kaset teklifleri de plak geliyordu, kırk beşlikler. O zaman işte Unkapanı'nda çok güzel e, firmalar vardı, büyük firmalar. O firmalardan çok büyük teklifler geliyordu. Ancak ona da ben e, pek şey yapmadım, rağbet etmedim. Ancak yetmiş üçte ilk e, e, kırk beşliğimi yaptım. E, radyodaydım daha o zaman. Ayrılmamıştım galiba. Tabii yetmiş üç sonu, yetmiş dörtte radyodan beş yıllık emekli e, şeyimden istifa ettim. Hatta e, ondan da bir para aldım. beş yılda emekli olunursa bir toplu bir para alınıyor. E, ve Maxim Gazinosu'na geçtim. O zaman e, çok büyük bir e, şey vardı. Yani kaset e, kırk beşlik plak furyası vardı. Çok değerli sanatçılar el an o zaman e, çok seviliyor ve ayaktaydılar. E, onların arasına girip kendine bir yer edinmek çok zordu. Biz neticede daha yaşımız küçüktü. on sekiz yaşında radyoya girdik. Ve hiçbir sahne tecrübemiz yoktu. Yasaktı çünkü memur olduğumuz için dışarılarda çalışmak. Zeki Müren, Behiye Aksoy, Gönül Yazar, Gönül Akkor, Neşe Karaböcek, efendime söyleyeyim bir sürü daha, hatta Emel Sayın, hepsi sahnelerdeydi. Biz buraya böyle hazan yaprağı gibi titreyerek sahneye çıktık. Ama ben yirmi dokuz Ekim'de Bebek Maxim'e başladım. Mayıs'ta bitti program. Non-stop, hiçbir gece aralıksız, çarşamba ve pazar matineleri olmak kaydıyla. Türkiye'deki en büyük e, şeylerle, film artistleriyle de çalıştım. Yani rahmetli Ayhan Işık'ından tutun, Fatma Girik, efendim Göksel Arsoy, İzzet Günay, Ajda Pekkan, pop'ta efendim Nilüfer Sezen, e, Zerrin, e, dünya güzeli dansözler, e, türkü söyleyen çok güzel kadrolarla çalıştım. Fuarlar vardı o zaman.
Peki,
Bitti o kaset dönemi de bitti. Maalesef bitti. Un kapanı çöktü. Gazinolar bitti. Beyinler değişti, ruhlar değişti. Anlamlar değişti, manalar değişti. Efendime söyleyeyim, şimdi devlet de çok. O zaman e, yani bu siyasi bir görüş değil. Yani ben Halk Partisi'nin de Sağında solunda birçok dönemlerinde sanatçılarla çok el ele olduklarını gördüm. Yani şu benim partim, bu senin partin. Sağ da olmuştur, sol da olmuştur. Sanatçının yanında, gereği veçile. Bu dönem ben biraz eksik buluyorum bunu. E, popüler şarkı çok önemli. Yani siz istediğiniz kadar Dede Efendi, Hacı Arif Bey'i, efendim Şevki Bey'i güzel söyleyin, güzel yorumlayın. O bir başka bir yerde. Televizyon başka bir yerde. E, albüm başka bir yerde. Orada büyük kitlelere ulaşmak durumundasınız ve onların ortak duygularına hitap edecek formda bir şarkı çok önemli. Çok önemli. Sanatçıdan önemli yani.
Yorumcu o e, melodisi çok iyi olsun, sözü çok iyi olsun, yorumcusu kötü olsa bir şarkı tutar mı?
Evet. Olmaz.
Yani o, o bakış açısıyla bir değerlendirmesiniz.
Mutlak surette üçü bir arada olacak. Üçünden veya dördünden biri eksik olursa olmuyor.
Dördüncüsü nedir?
Mesela bir kompozitör falan.
Peki. Şimdi sormak istiyorum.
Hatta beşincisi de var.
Beşincisi,
Pazarlı, pazarlayıcısı.
e, plak şirketi önemli midir bu anlamda?
Çok önemli tabii.
Nedir önemi? Biraz anlatır mısınız?
E, pazarlama açısından çok önemli. Basınla ilişkiler açısından çok. Basın çok önemli. Yani biz bugün bu yola geldiysek yarısı basındır. Yani onlarla iyi olmak, onlarla güvenli olamam, olmak, inançlı olmak. Ne o seni kullansın, ne sen onu kullanırsın ama sevgi ve saygı muhacesinde basınla el ele yürümek çok önemli. Ee, tartışmasız. Onun için plak şirketlerinin.
Peki, doksanlı yılların ortalarında bir klip furyası başladı Türkiye'de. Siz de ilginç klipler çektiniz.
Evet.
Klip ne kadar önemlidir bir sanatçının hayatında?
Valla o zaman çok önemliydi. Ben maalesef klip yönünden şanssızdım. Benim o dönem çıkardığım iki kasetin de klibi yapılamadı. Şirketler battı, bir şeyler oldu. Ben de beceremedim çok klip işini. Zaten o film işine pek aklım yatmadı çocukluğumdan beri. Yani eskiden beri bana bir sürü film teklifleri yapıldı. Bütün şarkıcılar hemen hemen film yaptılar. Ben yapmadım. O benim işim değil dedim. Yani ben oynayamam dedim. Hani ben, sen bana ağla dersin, ben gülerim yani. Ağlayamam. O bir başka bir sanat dalı. O bir başka bir Allah'ın verdiği bir kabiliyet. Eğer o kabiliyetiniz yoksa nasıl zorla şarkıcı olamazsınız? Olmaz yani. Ha, olur da sıradan olur. E zorla da sana artist, tiyatrocu, e, efendim, film starı olamazsınız yani. Şimdi bakıyorum maşallah efendim Simitçi Ahmet bile dizi çekiyor yani. Oynuyor yani. Ama oluyor mu olmuyor mu onu bilemiyoruz tabii.
Peki e, fotoğrafın etkisi nedir? E, Bir az solist.
Az solisti. Yok, o kadar önemli değil.
Yani bir zamanlar işte Erol Atar vardı, çok uğraşılırdı.
Yok canım, yani Erol Atar tabii ki mühim. Stüdyo Yaşar tabii mühim. Ama onlar gibi adamlar olunca fotoğrafın önemi olmuyor. Çünkü onlar zaten sizi rötuşla falan çok güzel yapıyorlar. Hani annem rahmetli öyle der. Bir gün kalktım yatakta. Aman benim çipil kızım ne güzel de kirpikli kirpikli çıkarmış dedi. E çünkü <laughs> makyajımızı yapıyoruz. Kirpiklerimizi takıyoruz. Rötuşlar. Onlar adamı çok güzel yapıyorlar zaten. Erol'lar, Stüdyo Yaşar'lar.
Peki efendim.
Fotoğraf önemli değil.
Bir sanatçı için kıyafetin önemi nedir?
Ya tamamıyla saygıdan.
Modanın önemi nedir?
Tamamıyla dinleyiciye saygıdan. Yani o, o, sanki ucuz ve öyle sıradan bir şey yaptığınız zaman dinleyiciye niye saygısızlık gibi. Yani üç kazanıyorsanız muhakkak e, efendime söyleyeyim beş kazanıyorsanız onun ikisini sanki üstünüze, başınıza, saçınıza, ayağınıza, elinize vermeniz lazım gibi böyle bir büyüme şekli oluyor. Her sezon kıyafetler, bayağı büyük paralar.
Az solistliğin gereği miydi bu? Peki.
Evet, yani o öyle gelmiş bir gerekti. Şimdi bakıyorsunuz maşallah bir blue jean, bir tişört. Ha bizim de var evde blue jeanimiz, tişörtümüz ama sahnede giymiyoruz. Yani hala giymiyoruz. <laughs>
Son olarak size şunu sormak istiyorum. Müzik sektörünün geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yani sadece plakçılar olarak bakmayın, sahne olarak da bakın, radyo olarak da bakın yani.
Vallahi çok öyle içimizin, yüreğimizin sızlayacağı gibi değil. Nasıl değil? Ne kadar toplum neyse o toplumda kendi müziğini, kendi eğlencesini, kendi efendim e, e, zevkini buluyor yani. Arz ve talep. E, her, hiçbir şey geçmişte olduğu gibi yürümüyor. Bir değişimlere uğruyor. E, bir şekiller buluyor. Ama tabii yani bizim eğitimimiz boşa gitmiş. Onları şimdi biz hiç okuyamıyoruz. Anca radyoda belki, o da o, o öyle bile değil. Yani Türk sanat müziği eğitimi onlar gitmiş. Türk halk müziği gitmiş. Bir şekil müzik bulunmuş. İşte onun peşinde koşturuyor millet. Gider yani. Ama biz çok güzel günler yaşadık. Çok e, e, büyük keyiflerle. Çok güzel bir e, tatifler, çok güzel bir yaşamlar. Onları bulamazlar. Yani yedi bin kişi bir ay yedi bin kişi doldurarak e, çalışacak bir sanatçı Türkiye'de E, şu anda öyle bir imkan var mıdır bir sanatçı için? Ben böyle bakarım şimdi. Ama o zaman varmış. Bir kadroyla biz fuarda yedi bin kişilik bahçeyi dolduruyorduk. Şimdi yapabilir miyiz? Tartışılır. E, neticede e, gençlere tabii biraz e, gençlerin durumları çok da aman da aman şey değil yani, hoş değil.